Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Pomodoro ile zamanı yönetmek. Ama öncelikle tüm sağlık çalışanlarımıza sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ülkemizin geçtiği bu zor dönemde gerçekten canla başla çalışarak bizlere destek oluyorlar. Onlara emekleri için sonsuz teşekkür ediyorum. Ben de bir eğitimci olarak kendi üzerime düşen ne olabilir diye düşünerek sizler için böyle videolar çekiyorum. Eğitimle ilgili çalışmalar yapıyorum ve zamanımı bu şekilde kaliteli bir şekilde, verimli bir şekilde geçirmeye çalışıyorum. Siz öğrencilerimiz ne yapabilirsiniz bu dönemde? Evde bol bol zamanımız var ve bir öğrencinin yapabileceği en güzel şey tabii ki derslerini en verimli bir şekilde öğrenmektir. Eğer önümüzde bir sınav gerçeği varsa LGS ya da YKS gibi yapabileceğiniz en iyi şey sınava hazırlanmaktır. Ki bu konuda Milli Eğitim Bakanımız da bazı açıklamalarda bulunuyor zaman zaman. Belki farklı uygulamalar olabilir, sınav ertelenebilir, sürprizler olabilir, konularda değişiklikler olabilir. Ama öğrenci olarak sizler her türlü şartta hazır olursanız güzel imkanlar geldiğinde bunlardan çok daha fazla yararlanabilirsiniz. Diğer sınıflardaki öğrencilerimiz de kitap okuyarak veya kendilerine okulları tarafından ulaştırılan eğitim içeriklerini en güzel şekilde öğrenerek zamanlarını değerlendirebilirler. Ama zaman planlanması ve kontrol edilmesi en zor şeydir. Ki çok olduğu zaman bu zaman hiç geçmez gibi gelir ve daha da zordur. Pomodoro yöntemi size zaman planlamayla ilgili ışık tutacak bir yaklaşımdır diye düşünerek bugün bu konudan bahsetmek istedim. Özellikle odaklanma sorununuz varsa ya da hep çalışmak istiyor istiyor bir türlü bir yerden başlayamıyor iseniz ya da planlama yapamıyor iseniz bugün tam vakti diye düşünüyorum. Bu yöntem 1980'li yıllarda Francesca adında bir üniversite öğrencisinin kampüste gezinirken bulduğu bir yöntem. Francesca arkadaşlarını izlemiş ve herkesin ders çalışma stillerinin farklı olduğunu görmüş ve kendisinin de dış etkenlerden çok fazla etkilendiğini fark etmiş. Bir türlü odaklanamadığını fark etmiş ve bir karar vermiş. Her gün 10 dakika, bari 10 dakika ders çalışayım diye bu yönteme başlamış. Önce zamanlayıcı olarak bir mutfak zamanlayıcısını kullanmış. Bu zamanlayıcı domates şeklinde olduğu için İtalyanca'da Pomodoro domates adıyla anılmaya başlanmış. Zamanla Francesca bu yöntemi değiştirmiş, geliştirmiş ve en verimli şekilde 25 dakikalık periyotlarla çalışabildiğini görmüş.
Ve bunu son haline getirmeden önce sistemde aslında eskiye göre daha çok odaklanabildiğini, stres düzeyinin düştüğünü ve motivasyonunu, yani çalışma isteğinin hep standart bir düzeyde olduğunu fark etmiş. Yani öğrenciler bilirsiniz, hani bir gün çok isteriz, 300 soru çözeriz, öbür gün hiç istemeyiz. Bu istediğimiz bir şey değildir aslında. Bu yöntemle aslında belli bir standartı yakaladığımız için her gün belli sürede çalışma fırsatımız olabilecek. Yöntem 25 dakikalık çalışma seansı ve 5 dakikalık dinlenme seanslarından oluşan 30 dakikalık Pomodoro setleri üzerine kurulu bir sistem. 25 dakikalık ders çalışma seansımızda ders çalışmak dışında hiçbir şey yapmamalı ve düşünmemeliyiz. 5 dakikalık arada da dinlenmek dışında hiçbir şey yapmamalıyız ve asla ders düşünmemeliyiz. 25 artı 5 şeklinde 3 Pomodoro seti daha yaptıktan sonra, yani 4 Pomodoro setini tamamladıktan sonra 30 dakikalık bir ara verebiliyoruz. Yetişkinlerden bu şekilde 4-6 saati tamamlayabilenler var. Çocuklarda bu 2-4 saat şeklinde olabilir. Ama şöyle düşünelim, 2 veya 4 saat verimli çalışmak muhteşem bir şey. Çünkü pek çok öğrenci aslında masanın başında durur, çalışır, çalışmaya çalışır ama verimli çalıştığı zaman aslında çok da fazla olmaz. Bunun verimli olması önemli. Ama kuralı bunun, ders saatinde asla başka hiçbir şey yapmayacağız. Diyelim ki bir aksilik oldu. Bunu bölmek zorunda kaldık. Hemen saatimizi durduruyoruz ve daha sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonra günlük planımıza not ediyoruz ve bizi engelleyen bu faktörleri diğer gün yaşanmaması için yeni bir planlama yapıyoruz. Bunun dışında nereden başlıyoruz bu planı yapmaya? Günlük plan çok önemli. Ben bugün hangi dersi çalışacağım? Kaç dakika çalışmayı planlıyorum? Kaç soru çözmeyi planlıyorum? Bunları bir deftere yazacağız ve ortalama olarak ilk 25 dakikada ne yapmayı planladım, ikinci 25'te ne yapmayı planladım şeklinde başlıyoruz. Süremiz bittikten sonra değerlendirmek çok önemli ama örneğin 4 pomodoro yaptık, yarım saat ara verdik, 3 pomodoro daha yaptık. Planladıklarımız bitti. Bitirebiliriz orada, sıkıntı yok. Ama bunu bu şekilde 8-12 set yapanların da olduğunu bilelim. Hatta çalışanlar arasında da bu gün içerisinde işte 8 saat mesainin 6 saatini çok verimli kullanıp daha önce hiç böyle çalışamadığını söyleyen pek çok çalışan da var. Bu şekilde biz öğrencilere bunu uygulayıp kullanabiliriz ve çalışmamız bittikten sonra değerlendirmemizi yaparız. Değerlendirme aşamasında ben bu setlerde başarılı oldum mu? Hedeflediğim kadar soru çözdüm mü ya da hedeflediğim konu anlatımlarını çalışabildim mi diye bakıyoruz. Çalıştıysak kendimize artı veriyoruz. Eğer tamamlayamamışsak veya süreyi tutturamazsak neden böyle oldu diye bunu değerlendiriyoruz ve diğer gün için tedbirler alıyoruz mutlaka. Ve bizim haftalık planımızın da olması çok önemli ve haftalık plan sonunda da aynen bu şekilde bu hafta ben ne yapmayı planlamıştım, neler yapabildim, neleri yetiştiremedim diye bir planlama yapmamız çok önemli. Bunun sonucunda ne elde ediyoruz? Yazmak çok önemli. Neyi yapıp neyi yapmayacağımızı görebilmek, konu eksiklerimizi görebilmek çok önemli. Yani fenden ben hangi konuda eksiğim? Bu konuyu pazartesi, salı, çarşamba günü bitirmeyi planlıyorum. Çarşamba günü bitti, perşembe şu konuyu bitirmeyi planlıyorum gibi bir çizgimiz olursa hem sorunları bölmüş, dersleri bölmüş olduğumuz için daha rahat baş edebiliriz. Hem sürekli olarak şunu yapmam gerek, bunu yapmam gerek diye düşünmenin bize verdiği stresten kurtulmuş oluruz. Hem de yapabildiğimizi görmek bizim motivasyonumuzu arttırır. Bütün öğrencilerime tavsiye ediyorum bu yöntemi. O zaman bugün bir Pomodoro setine var mıyız diyorum. Hoşça kalın.